Efendim, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ndeyiz. Külliyenin içerisinde gerçekten eşsiz muazzam bir kütüphane. Yüzlerce konuyla alakalı on binlerce kitaba, on binlerce esere, bilgiye ulaşabilirsiniz. Özellikle akademik araştırma yapanların, lise ve üniversite öğrencilerinin, edebiyata, sanata, tiyatroya ve bilime meraklı olan herkesin mutlak suretle ziyaret etmesi gereken bir yer. Gerçekten hem fiziki yapısıyla, hem e, ürün çeşitliliğiyle, hem bilgi birikimiyle, hem kitapların tasnifleriyle, tasnif durumlarıyla, hem ulaşabilirliğinin çok kolay olması e, sebebiyle mutlaka ziyaret edilmesi gereken, görülmesi gereken ve diğer ülkelere de örnek olan eşsiz muazzam bir kütüphanedeyiz şu anda. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni mutlaka gelip görmenizi, ziyaret etmenizi diliyorum ve istiyorum. Başka bir yerde başka bir şekilde görüşmek dileğiyle. Ankara'dan, külliyeden selam ve sevgiler. Hoşçakalın.